Beyin omurilik sıvısı venöz fistül için tedavi seçenekleri durumun ciddiyetine bağlıdır. Seçenekler arasında gözlem, embolizasyon ve cerrahi bulunur. GÖZLEM. Bazı durumlarda gözlem önerilebilir. Bu, hastanın semptomlarının kötüleşmediğinden emin olmak için zamanla izlenmesi anlamına gelir. Bu yaklaşım, durumun hafif bir formuna sahip olan ve önemli semptomlar yaşamayan kişiler için önerilebilir. Durumun ilerlemediğinden emin olmak için düzenli izleme gereklidir. EMBOLİZASYON. Embolizasyon, beyin omurilik sıvısının venöz sisteme akmasını önlemek için anormal bağlantıyı küçük bir sarmal yani coil veya başka bir malzemeyle tıkamayı içeren minimal invazif bir prosedürdür. İşlem lokal anestezi altında yapılır ve küçük bir kesi gerektirir. Doktor, sarmalı veya diğer malzemeyi fistülün bulunduğu yere yönlendirmek için bir kateter kullanır ve burada anormal bağlantıyı tıkamak için yerleştirilir. Embolizasyon, beyin omurilik sıvısı venöz fistül için güvenli ve etkili bir tedavi seçeneğidir ve yüksek bir başarı oranına sahiptir. CERRAHİ. Bazı durumlarda anormal bağlantıyı onarmak için cerrahi gerekebilir. Cerrahi genellikle fistülün büyük veya karmaşık olduğu veya embolizasyonun mümkün olmadığı durumlar için saklıdır. Beyin omurilik sıvısı venöz fistülü onarmak için kullanılabilecek kraniotomi ve endoskopik cerrahi de dahil olmak üzere birkaç cerrahi teknik vardır. Kraniotomi, fistülün bulunduğu yere erişmek için kafatasının açılmasını içerir. Endoskopik cerrahi ise küçük bir kesi yoluyla fistülün bulunduğu yere erişmek için küçük bir kamera ve özel aletler kullanmayı içerir. Cerrahi genellikle genel anestezi altında yapılır ve birkaç gün hastanede kalmayı gerektirir. İyileşme süresi prosedürün karmaşıklığına bağlı olarak değişir. Sonuç olarak beyin omurilik sıvısı venöz fistül için tedavi seçenekleri durumun ciddiyetine bağlıdır. Gözlem, embolizasyon ve cerrahi hepsi etkili tedavi seçenekleridir ve tedavi seçimi her vakanın özel koşullarına bağlıdır. Bireysel ihtiyaçlarınız için en iyi tedavi sürecini belirlemek üzere doktorunuzla birlikte çalışmanız önemlidir. Sonuç: Beyin omurilik sıvısı venöz fistül, nadir görülen ancak ciddi ve tıbbi müdahale gerektiren bir durumdur. Bugün tartıştığımız belirtilerden herhangi birini yaşarsanız, doğru tanı ve tedavi için mutlaka bir doktora görünün. İzlediğiniz için teşekkürler.